Cumhurbaşkanı Erdoğan İsveç'in NATO'ya katılım protokolünü imzaladı. Bir gösterir misin onu? NATO konusu. Bu konu önemli arkadaşlar. Hemen böyle toparlayayım, anlatayım onu size. İsveç'in NATO'ya katılım protokolünü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından imzalanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edildi. Şimdi bu yazıyı, bu haberi şu şekilde gören adamlar olayın ne olduğuna bakmadan, sürecin ne olduğuna bakmadan, bu böyle bir hamle niçin yapıldı? Türkiye burada başka bir kart mı sürecek masaya? Elini mi yükseltiyor? Blöf mü yapıyor? Bir kazanım mı elde etmek istiyor? Masaya daha güçlü oturması için bir çalışma mı yapıyor? Bunların hiçbir tanesine bakmıyorlar. Baktıkları yer neresi? Ha, Tayyip Erdoğan İsveç'i almayacağız diyordu. Ne oldu? Geri vites değil mi? Hemen Tornistan. Bu muhabbet. Bu çapsız, bu hiçbir şeyi anlamayan adamların yapacağı yorumlar bunlar. Ya arkadaş bir bak oradan. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ne diyorlardı Uğur? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne başkanlık sistemine geçtikten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin artık hiçbir fonksiyonu kalmadı. Yani milletvekilleri elini kaldır indir yapıyor. Hiçbir yürütmede söz sahibi değiller, hiçbir yerde bir şey değiller diye bir muhabbet döndürüyorlardı değil mi ortalıkta? Biz bununla beraber Tayyip Erdoğan iki hamleyle beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ülkedeki mevcut konumunun en üstüne çıkardı onu iki hamleyle. Neydi o? Dedi ki bir, Amerika buraya geldiği zaman Amerika'ya dedi ki ben tezkereye tamam diyorum, Irak tezkeresine. Çünkü o dönemdeki iktidarın başka bir şey söyleme imkanı yoktu. Ama dedi meclis karar verecek. Meclise girdi Irak tezkeresi ve meclisten geçemedi. Amerika'da bütün nasıl olsa Tayyip Bey tamam dedi, mecliste bunu onaylar diye bütün lojistik tanklarını, uçaklarını Türkiye'ye getirmişti. Bunun üzerinden tezkere çıkacak ve buradan Irak'a saldıracak Amerika. Amerika o bütün lojistik malzemelerini buradan tekrar geriye götürmek zorunda kaldı. Basra Körfezi'nin üzerindeki askeri gemilerin üzerine yerleştirdi onu. Ve bu lojistiği tekrar geri götürüp planı değiştirip Basra Körfezi üzerinden harekata geçmesi Amerika'ya tam yüz milyar dolara mal oldu. yüz milyar dolara. Şimdi İsveç'in NATO'ya girmesi konusunda uzun dönemdir Avrupa Birliği devletleri de Amerika'da ısrarla bu konuda Türkiye'den onay almaya çalışıyor değil mi? Türkiye bir senedir sistemi kilitledi. Hatta İsveç'in aklı başına gelsin diye senin o terör eylemlerini durduracaksın. Senin o Kur'an-ı Kerimleri yakma olaylarını durduracaksın. Sen bir devlet gibi davranacaksın. Çünkü biz NATO müttefiki olacağız seninle. O zaman NATO müttefikinin hassas noktalarını bileceksin. Bütün dünyanın Birleşmiş Milletler'inde terör örgütü olarak gördüğü P K K'ya sen kendi ülkende eylem yaptırmayacaksın. Para toplamasına müsaade etmeyeceksin ona dedi. Eğer bunlardan vazgeçersen ben senin NATO'ya üyeliğini onaylarım. Ama eğer bunlardan vazgeçmezsen seni ben NATO üyeliğine almam dedi ona. Görüşmeler yapıldı. Birleşmiş Milletler toplantısı, Amerika'da işte Hindistan'da yapılan G yirmi zirvesi, bütün uluslararası görüşmelerde devamlı Tayyip Erdoğan'ın önüne bunu koyuyorlar. İsveç, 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 İsveç. Tayyip Erdoğan bir hamle yaptı. Bak dedi, Finlandiya dediklerimi yaptı. Finlandiya'yı hemen kabul ettik. Ama İsveç'i kabul edebilmemiz için belli süreç lazım dedi. Değil mi? Bunu söyledi. Amerika'ya bugüne kadar Tayyip Erdoğan her gittiğinde, daha öncesinde Obama döneminde biz onlardan İHA SİHA istiyorduk değil mi? Obama diyordu ki ya ne demek? Ya İHA SİHA herhalde verelim size. Ama bizim kongre var ya. Tayyip Erdoğan'a diyordu ki sana söz, kongredekilerle görüşeceğim ve Türkiye'ye bunları vermemiz konusunda onları ikna edeceğim. Bak diplomasiye bak. Şimdi Obama karşı mı? Değil. Ama kararı kim veriyor? Kongre veriyor. Senatolar veriyor. Böyle ikileme aldılar bizi. Biri iyi polis, biri kötü polis oynuyor. Ve bunun adına da Amerika'nın derinlikli stratejili dış politika tablosu deniyordu buna. Gel bizim ülkeye. Bizim ülkede daha sonrasında Trump döneminde, bu Biden döneminde F on altılarımız var. Ve onun yanında F otuz beşe vermiş olduğumuz para vardı değil mi? F otuz beş uçak projesinde de ortaktık. Bizi ondan ortaklıktan çıkardılar. Paramızı da vermiyorlar. F on altı modernizasyonunu da yapmıyorlar. Tayyip Erdoğan her gittiğinde, her oturduğunda bunları konuşuyor onlarla. Trump'ın da Biden'ın da dediği şu. Ya biz aslında Türkiye ile NATO müttefiğiz. Biz Türkiye ile birlikte hareket etmek istiyoruz ama işte senato var. Yani kongre var. Kongre vermiyor. Biz değil. Ben ben sizin yanınızdayım ya deyip olayı goy goya getirip geçiştiriyorlardı. Tayyip Erdoğan şimdi Amerika'ya ve Avrupa'ya aynısını söylüyor. Diyor ki arkadaş tamam diyor, bak ben imzaladım. Geldi İsveç'i imzaladım ben. Gönderdim meclise. Bundan sonrasına meclis karar verecek. Ben evet tamam size dedim ki şunları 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 düzeltin. Siz de onları düzelteceğiniz konusunda söz verdiniz. Ben de sözümün arkasında duruyorum. İsveç'in NATO'ya alınması konusundaki teklifi onaylayıp bunu meclisime gönderiyorum. Meclis ne karar verirse ona riayet edeceğiz, ona uyacağız. Düne kadar Amerika'nın ve Avrupa Birliği devletlerinin bizi dövdüğü sopayla bugün biz onları dövmeye başladık. Sizin kongreniz varsa, sizin senatonuz varsa bizim de Türkiye Büyük Millet Meclisimiz var. Ve bundan sonra iki bin yirmi üç yılından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi, hani domates kaç para olsun, memur zammı ne kadar olsun, şu yasa çıksın mı, bu yasa çıkmasın mı, öğretmenler ne olsun, memura ne olacak, efendim hayvan hakları ne olacak, L G B T ne olacak? Bunları konuşan bir Türkiye Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi yok artık arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi bundan sonra uluslararası arenada Türkiye'nin nasıl pozisyon alacağını, neler yapabileceğini belirleyen bir mekanizma, bir merkez haline geliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin izzeti, itibarı ve etki alanı, fonksiyonları Bu şekilde Şampiyonlar Ligi'ne çıkıyor. Şimdi bütün dünya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerimizin İsveç konusunda vereceği karara bakıyor. Ama dünyada bu kararın o meclisten olumlu geçmesi için, yani daha önceki Irak tezkeresindeki durumu tekrar yaşamayalım diye Tayyip Erdoğan'a bu süreçte ricada bulunacaklar. Tayyip Bey, aman hani sizin milletvekillerinize, Cumhur İttifakı paydaşlarınıza bu tezkerenin geçmesi için İsveç'in NATO'ya kabul edilmesiyle alakalı milletvekillerinizde, Cumhur İttifakı'ndaki mensup ittifak ortaklarınızla bu konuyu, bu, bu konuyu bir konuşun diye ricada bulunacaklar ya. İşte Tayyip Erdoğan eline bir kart aldı. Ben vallahi onayladım. Meclise de yolladım. Şimdi benim meclisim aylardır üzerinde çalıştığınız İsveç'in NATO mevzusunu reddedebilir veya destekleyebilir, bilmiyorum. Benim milletvekilleriyle kontak kurup bunu mutlaka onaylamamız lazım diyebilmem için bana şunu, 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 şunu vereceksiniz. Tayyip Erdoğan el yükseltiyor. Şu anda diplomatik savaş var. Şu anda psikolojik harp var. Şu anda enerji üzerinden ayrı bir savaş var. Aynı şekilde savunma sanayi üzerinden ayrı bir savaş var. Akdeniz'in altında ayrı savaş, üstünde ayrı savaş var. Her tarafta yedi cephede mücadele ediyoruz. Ve bu İsveç'in NATO'ya üyelik konusunu biraz daha bu minvalde değerlendirmek gerekiyor. Bunun üzerinden ancak o İyi Parti'de, C H P'de dünyayı okuyamayan, hiçbir yerden haberi olmayan tipler gelip bunun üzerinden ne oldu Tayyip Erdoğan? Geri vites mi yaptın? Hani lan İsveç? Bu muhabbeti yaparlar. Çünkü çapları o kadar. Akıl o kadar yetiyor. Vizyonları o kadar. Ama burada manzara başka arkadaşlar. Hakikaten manzara başka burada. Onun için olayları iyi okumak lazım. Tayyip Erdoğan bunu onaylıyor. Devlet Bahçeli, Devlet Bahçeli buradaki sibop adam. Anladın mı? Bütün kavşak noktası Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli'nin bu süreçteki verdiği tepkileri görüyorsunuz değil mi? Çünkü Devlet Bahçeli devlette bir görevli değil. Anlatabiliyor muyum? Yani bakan değil, hükümet değil, devleti yönetmiyor. Onun için daha rahat konuşuyor. Onun için Gazze konusunda devletin iç sesinin cümlelerini bütün kamuoyuyla paylaşıyor. Önümüzdeki süreçte Devlet Bahçeli kalkıp da şunu söylediği zaman askeri gemini oradan çekmediğin müddetçe İsveç'in NATO'ya üyeliğini mecliste onaylamayacağız diye rest çekerse Tayyip Erdoğan veyahut da, da Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu işten mesul değildir. Siyasi bir partidir, siyasi bir ekiptir. Tayyip Erdoğan cepheyi açtı. Daha önce sadece devleti ve Tayyip Erdoğan'ı sıkıştırıyorlardı. İsveç'in NATO'ya alınması konusunda Tayyip Erdoğan akıllılık yaptı, cepheyi açtı. Şimdi M H P diye bir cephe var, ikna etmek zorundasın. Aynı şekilde Yeniden Refah diye bir cephe var, onu da ikna etmek zorundasın. Aynı şekilde Hüdapar diye bir ekip var, onu da ikna etmek zorundasın artık.
Hadi ben AK Parti'yi ikna ettim diyor Tayyip Erdoğan. Ama M H P'yi nasıl ikna edeceğim? Hüdapar'ı, Yeniden Refah'ı nasıl ikna edeceğim? Benim onları ikna edebilmem için Gazze konusunda şunun olması lazım. Filistin'de böyle bir adım atılması lazım. Doğu Akdeniz'deki pozisyon şu olması lazım. Artık bunları kartları masaya koyuyorlar. Bu olayı bu şekilde okumak varken gidip de o sığ bir düşünceyle, o dar bir düşünceyle Tayyip Erdoğan geri vites yaptı. Oğlum maç oynanıyor. Sen istiyorsun ki Tayyip Erdoğan devamlı atak yapsın. Devamlı atak yapsın. Aradan Tayyip Erdoğan yeni bir oyun kurabilmek için topu geriye veriyor. Defansa veriyor. Oradan yeni bir oyun kurmak için. Maç oynanıyor. Sen maçın bitimine bak. Bizim genelde insanımızdaki, özellikle şu anda televizyonlarda, sosyal medyadaki arkadaşlardaki en büyük problem bu. Olay devam ederken, maç oynanırken devamlı yorum yapıyorlar. Önemli olan maçtan sonra yorum yapmak. Maç bir bitsin, sonucu bir görelim. Etrafın böyle çevriliyken Amerika'nın üstleriyle, dinamitlerin üzerine, dikenlerin üzerine oturmuş bir ülken varken Amerika'da sana ısrarla İsveç konusunda bir yaptırım uygulamaya çalışıyor. Bu sadece askeri durum. Bir de bunun ekonomik boyutu var. Böyle bir pozisyonda Türkiye ne yapacak? Ya Allah ne verdiyse öleceksek ölelim, kalacaksak kalalım. Hani vardır ya böyle sinirli adamların söylediği şeyler vardır. Duyguyla hareket eder. Ulan ne olacaksa olsun. Ölümden öte köy mü var lan? Bir dalalım birbirine. Üçüncü Dünya Savaşı bir çıksın. Bir böyle bir Karadeniz tabiriyle bir hohol olalım. Bir karışalım birbirine. Bir ayıklanalım da bir rahatlayalım diyen tipler var. Ama devlet böyle bir akılla yönetilmiyor. Devlet içerisinde bulunduğu şu konumu net bir şekilde görüyor ve ona göre adım atıyor. Onun için size net olarak şunu söyleyeyim. Türkiye yeni oyunlar kuruyor ve bu oyunlarda da bizim millet olarak, bizim vatandaşlar olarak o oyunlarda devletimizin yanında durmamız lazım. Devlet bazen piyonu verir, kaleyi alacak, satranç oynuyor. Bazen yeni bir oyun kurmak için devletimiz topu geriye verebilir. Defanstan tekrar başla. Ya bu ne ya? Niye geri oynuyorsun? Niye şundan vazgeçtin? Dün böyle söylüyordun, bugün ne oldu? Cümleleri sağlıklı bir cümle değildir. Olayı doğru düzgün de okuyamayız öyle. Aynı şekilde bir katkısı da olmaz sürece. Onun için biz Tayyip Erdoğan'ın NATO konusunda yeni bir hamle yaptığını, yeni bir oyun kurduğunu ve onun üzerinden bu süreçte elini güçlendirmeye çalıştığını görüyoruz ve destekliyoruz. Ha, sonuç ne olur? Onu da söyleyeyim. Eğer Türkiye son sekiz on yıldır bütün Batı devletlerinden beklediği ve istediğini alabilirse İsveç'in NATO'ya girişi onaylanır. Ama eğer Türkiye'nin istedikleri oyalama sistemiyle geçiştirilirse, eğer Türkiye'nin taleplerine birileri gözlerini kulaklarını kapatırsa İsveç'in NATO'ya üyeliği Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından veto edilir. Tayyip Erdoğan da der ki abi benlik bir şey yok, ben size söz verdiğim gibi imzaladım verdim, meclis yapmadı der, Yoluna devam eder. Onun için bu tarz stratejiler, devletimizin kurduğu oyunlar, bazen de mesela devlet dış kamuoyuna, Avrupa'ya, Amerika'ya, İsrail'e bir mesaj veriyor. Abi mesajın cevabı Türkiye'deki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir yetkilisinden veyahut da da İyi Parti'den, bilemedim Cumhuriyet Gazetesi'nden, Halk T V'den cevap geliyor. Lan oğlum, cümlenin muhatabı sen değilsin. Sana söylemiyor onu. Dışarıya mesaj yolluyoruz. Blöf yapıyoruz. Tamam mı? Rest çekiyoruz. Güç gösterisi yapıyoruz. Bir savaşın içindeyiz. Mücadele ediyoruz dışarıyla. Dışarının algısını tutmaya çalışıyoruz. Avrupa'daki halkları bu kavgamızın, bu mücadelemizin yanında tutmaya çalışıyoruz. Cevap içeriden geliyor. İyi de oğlum, işin muhatabı sen değilsin ki. Tayyip Erdoğan sana söylemiyor ki onu. Tayyip Erdoğan onu başkasına söylüyor. Sen niye cevap veriyorsun onu bilmiyorum.